Top 357 TV kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir video ile karşınızdayız. Dolar 12 TL'yi aştı. Son dakika geçmesiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak her türlü gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Evet, dolar 12, Euro ise 14'ü aştı dostlar. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın düşük faiz politikasında kararlılığını yinelemesi sonrası dolar TL yükselişi hala devam etmekte. Birçok ünlü isimlerden, siyasetçilerden de açıklamalar geldi. Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan olmak üzere. Ahmet Davutoğlu'nun açıklaması şu şekilde: dolar 12 TL'ye geçti, siz seyrediyorsunuz. Faiz sebeptir, enflasyon neticedir diye bahane üretiyorsunuz. Sorumluyu uzaklarda aramayın. Aynaya bakın, sebepsizsiniz. Ülkenin geleceğini yakmanıza izin vermeyeceğiz diyerekten açıklamada bulundu. Ali Babacan ise Sayın Erdoğan durun yeter artık. Dolar 12 TL'ye geçti, ekmek 4 lira olmak üzere. Kuru ekmeğe bile muhtaç hale geldi insanlar, dibe batıyoruz, durun artık diye ifadelerde bulundu. Evet, her türlü son dakika gelişmelerini paylaştığımız kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Dolar an itibariyle 12 TL'yi aşmış durumda, hatta 12.5'a doğru ilerlemekte şu anda. Euro da 14'ü aşmış durumda. Evet dostlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.